Merhaba arkadaşlar, CNR TV'desiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Umarım iyisinizdir. Bugünkü oyunumuz The Ancients. Tarih öncesi dönemde geçen stratejiyle hayatta kalmayı birleştirmiş bir oyun kendisi. Bizim kabilemiz var. Bu kabileyi hayatta tutmaya çalışırken bunu bir strateji haritası üzerinde yapıyoruz. İlginç bir oyun. Bugün bunu oynayacağız. Hemen ben o ekranıma geçeyim. Oyunumuz budur. Evet. O zaman başlayalım. Basic ve Advanced olarak tutorial varmış. Tam Basic tutorial'ımızı açalım. Bizim tip geldi. Yaklaştırabiliyor muyum? Ha, evet. Kısmen de olsa evet. Ben müziği kapattım telif melif olur diye. Ama en azından seslerimiz var. Mouse'un orta tuşuyla sağa sola bakabilirsin, çevirebilirsin veya yaklaştırabilirsin dedi. Böyle. Herhangi bir yere tıklayarak radyal menüyü açabilirsin diyor. Sol tıkla. Sağ tıklaymış hareket. Tam buraya kadar geldik. İki tane hareket puanımız varmış. Seçili klanın şeyini gösterir diyor. Infosunu gösterir. Bilgisini gösterir. Tamam. Buradan next step diyelim. Onu da anladık diyelim. Action points. Turn'ı bitir. Ya sıra tabanlı. Bitir diyoruz. Zaman geçti biraz. Yemek yiyebilirsiniz her turn'de diyor. Her sırada. Her birinde onlara yetecek kadar yemeğiniz olması gerekiyor diyor. Peki. Anladık. Ancients'da ham materyaller toplayarak, kaynaklar toplayarak yemeğinizi halledebilirsiniz. Çevreden toplayacaksınız. Vegetables var diyor, sebzeler var diyor. En yaygın olan, most common food diyor. En yaygın olan yemek kaynağı sebzelerdir. Erken oyunda özellikle. Evet. Foliage discovered dedi zaten. İki tane yemek al diyor. Buradan al diyelim. Şu bir. Aha. Bir şey kazandı. Ha, action point'im bitmiş galiba. Evet. Zaman geçmesi gerekiyor. Yağmur yağdı. Topla bir daha. Bir oldu. Topla bir daha. İki oldu. Başardık. Tamam. Tebrikler. Yemek toplamayı başardınız. Helal olsun diyor. Soğuk algınlığı, hastalık gibi şeyler kapabilirler. Eğer ısınmazlarsa diyor. Isınmaya ihtiyaçları varmış. Tribesmen'inizi korumak için, soğuktan korumak için kamplar yapabilirsin. Campfire yani kamp ateşi yakabilirsin. Ve sıcaklığınızı, ısınma seviyenizi arttırır. Kampta odun toplayacağız ama tek başımız olduğumuz için odun toplamak bayağı bir zaman alacak. 0,6'sı tamamlandı mesela. Tekrar toplayamıyorum. Bunu tekrar bitireceğim. Bayağı zaman geçiyor. 9 tane mi odun varmış burada? Ben topluyorum hala. Hala 2 olmamış mı yani? 0,6. Evet, 2 olmadı. 1,8 oldu. Toplam.
Matematik desem var, değil mi? Mağara varmış. O mağaraya git diyor. Kolay sanki gitmek. Burada da bir şey var ama. Ölmüş fil falan mı ne bu? Aa, bir şey bulduk. Alayım mı etini? Alayım ya, kesin lazım olur. Karkas. Hayvan karkası buldun. Probably a predator left it behind. Muhtemelen vahşi bir hayvan onu geride bırakmış. Öldürüp bırakıp gitmiş. Yani çok mantıklı değil ama. Ava göre kaynaklar için biraz daha kolay bir alternatiftir. Click on the next step. Sonraki adıma tıkla. Sonraki adımı görmek için. Peki. Sana anlatır gibi anlatmış da ben memnunum durumdan. In Advanced Tutorial. Ha, Advanced Tutorial'a geçerseniz orada bu detaylı olarak anlatılacak diyor. Ya bu şeyi de al diyor mutlaka. Yani deriyi de al. Peki action point'imizi kullanalım. Eti de alacağım, deriyi de alacağım. Kimse merak etmesin. <laughs> Aa, hepsini harcamamıştım. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Geçen zaman bizim için çok da sıkıntı değil. O bitti mi? Kış gelmesin ben bunu toplayana kadar. Şimdi adamın muhtemelen kaynak toplama becerileri var. Yani çünkü eti farklı bir miktar toplayabiliyor. Deriyi farklı bir miktarda topluyor. Oraya git diyor bana. Peki gideriz, dur. Et topluyoruz. Sal bizi. Ne yapacaksam. Alt tarafı tutorial bu. Bu kadar abartmaya gerek yok değil mi? Nerede deri alayım, bir dahaki turda giderim. Tamam. Yürü. Ha, dur. Yürü. Geldik. Evet. Kamp yap. Action point 2. Yuh. Okay. Ha. Yaptım. Campfire. Ha, gathering order'ına tıkla. Ha, ne toplayalım diye. Kamptan buraya git topla emri vereceğiz. Bu. Ha, bundan topla gel diyebiliyoruz. Peki. Oldu. Craft bölümü varmış. Aa, craft falan olaylara bak. Detaylar gelmeye başladı oyunda. Tarifler var. Odun koyarsam mızrak icat edebiliyorum. Bir de deri koysam öyle bir tarif yok. İleri alalım. Herhalde zaman geçince inşa edecektir. Yani bizim insanlarımıza çevreden topladığımız kaynaklarla işte mızraktır, şudur budur, elbisedir. Onları yapacağız tabii ki. Hayatta kalma ve strateji yönetim oyunu aynı zamanda. Şimdi burada diyor ki kış en ölümcül sezondur diyor diğerlerine göre. Senin kıyafetlerin de çok iyi durumda değil.
Bir an önce bir şeyler yapmamız lazım kıyafetle alakalı. Yukarıda diyor haritanın üst kısmında ekranda kışın gelip gelmediğine dair bilgiyi görürsün diyor. Daha daha sıcak tutan kıyafetler giyersin ona göre diyor. Şurada yazıyor bakın, 20 turns left to winter diyor. Yani kışın gelmesine 20 turn kalmış. 20 turn içerisinde kıyafet olayını çözmemiz lazım. Aynı zamanda şu anki havanın nasıl olduğunu, ne durumda olduğunu da şuradan current weather is clear diyor. Bakın şu anda hava açık diyor. Bunu buradan görebiliyormuşuz. Yani temel mekaniklerin çoğunu öğrendiniz. Daha fazla sorunuz varsa guidebook'u açabilir. G harfine basarak daha fazla kompleks şeyleri de buradan kendiniz öğrenebilirsiniz diyor. Ha, birisi gelmiş. Kadın ne diyor? Hüseyin bana katılmak istiyormuş. Tamam gel. Gel katıl. İyi oldu. Çift olduk en azından. End of basic tutorial. Basic'leri bitir. Tamam. Success. Başardık. Helal olsun. Bravo. En temel tutorial'ı bitirmeyi başardık. 15 turn hayatta kaldık. Ha, öldükten sonra böyle yazacak demek ki. Next level'a geçelim. Anam. Milattan önce 100 bin mi? <laughs> Herhangi bir haritayı tamamladığın zaman Migration Map denilen bu harita açılacakmış. You can select the migration node. Başka bir yer seçip oraya devam edebilirsin. Hikayeni burada devam ettirebilirsin diyor. Dünya burada dönüyor. Biz dünyayı tutabiliyoruz. Geri de döndürebiliyor muyum? Yok, inatla geri dönmemeye çalışıyor. Dünya dönüyor. Allah Allah. Ne ki derdi acaba? Tamam, çözdüm. Şuradan dünyanın dönüşünü durdurdum. Böyle getirdim biraz. Buraya tıkladım. Buna tıklayınca buraya gidebilirsin filan dedi. Buraya da git dedim. Yürüyoruz. Bir de böyle bir yürüyüşümüz varmış. Onu da görmüş olduk. Heh, hadi bakalım. Aa, ateşin içinde oturan kim lan? Ablam yanıyorsun, ne yaptın ya? Kış neredeyse geldi diyor. 35 turn var. Nasıl neredeyse geldi? Burada sağ alt köşede bizim tribe'ımızla alakalı veya klan da diyebiliriz buna. Şu anda burada bizim adamlarımızla alakalı genel bir info, bilgi veriyor. Toplam toplayıcılık puanı, ondan sonra toplam avcılık puanı bunlarmış. İki kişiden oluşuyormuş. Şu anda kamp yapıyorlarmış, camping yazıyor. Canları toplamda %100'müş. Hastalık hastalık bir şey yok demek ki. Weakest Timberman's health diyor. Yani o anda orada bulunan en zayıf adamın canını gösteriyor. Neredeyse yemeğimiz bitmiş durumda. Ve sebze yemek yeterince doyurmayacak diğer hayvanlar gibi.
Yani taze et avlamak zorundayız. Av avlamalıyız. Av avlamak lazım. There is a prey animal nearby. Yakınlarda bir av hayvanı var. Bu hayvanlar sana sen atak yapmadıkça atak yapmaz, saldırmaz diyor. Yavaşça yaklaş ve en doğru zamanı kolla diyor. Hayvanın üzerine fareyi getirdiğin zaman diyor veya orta tuşu tıkladığın zaman burada bilgiler açılacak. Getirirsen geri gidiyor da ortayı tıklarsan burada kalıyor böyle. Bu bilgiler diyor çok önemlidir hayvanla alakalı, kurbanınla alakalı. Daha çok şey öğrenebilirsin hayvanla alakalı diyor. Most important, en önemli olan şey av hayvanının combat istatistikleridir. Action puanım yokmuş. Önce bunu tamamlayacağız. Şimdi saldıracağız. Aha, hasar yedik. Bir daha. Lan ölüyoruz. O ölmeden biz öldük ya. Bir daha saldıramıyoruz çünkü action puanım bitti. Bizim adam ölecek muhtemelen. Heh, son anda kurtulduk. Gidiyorduk ha. Deve kuşunu öldü dedirtecektik. Araştırma ağacı varmış bir de. Başka bir şeysini alabiliyoruz mu? Alamıyormuşuz. Araştırma ağacını öğreneceğiz şimdi. He, şimdi oyunun en can alıcı noktasına geldik. Bu oyun bize ne anlatıyor? İnsanlığın en baştan nasıl kendini geliştirdiğini anlatıyor aslında, değil mi? Yani bu noktaya nasıl geldi? Neler yaşadı? Neleri tecrübeye çevirdi? Neler, hangi tecrübelerini nasıl sonuçlandırdı? Nereye doğru götürdü işleri? Bunu anlatıyor. İşte bu da bu. Araştırma penceresi. R'ye basarak ya da buradan tıklayarak açabiliyormuşuz. Crafting Survival Society diye başlıkları varmış. Şöyle yana doğru gidiyor. Yani bu oyunun amacı bu aslında. Burayı açmak yani. Burada astroloji falan diyor. Mapping, enstrüman, çantalar, ustaca tuzaklama, dini şeyler, yapılar, Stonehenge ya da Göbekli Tepe gibi yapılar, dişçilik ekipmanları. Yani tarihe meraklı olan insanların seveceği bir şeye benziyor. Bunlar neymiş? Bak oraya geri dönüyormuşuz. Yani bunları açma peşindeyiz o zaman biz. Bizim derdimiz bu. Kategoriler varmış. Kategorileri anlatıyor bize. Yani kullanışlı olan geniş aralıklı bir sürü skill vardır bu ağaçta diyor. Şeyden hayatta kalmadan sosyal skill'lere doğru gider diyor. Sanki böyle Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi diye bir piramit vardır. Böyle en temel ihtiyaçlardan başlayıp giderek insan onları yani hayatta kalmayla alakalı şeyleri aştığında karnını doyurma, yırtıcılardan korunma, barınma gibi şeyleri aştığında bir üstünü ister. Sevilme, sevgi görme, sonra kendini gerçekleştirme falan gibi basamaklar vardır. Biraz ona da şey yapmışlar sanki. Hayvan teyimleme gördüm bir yerde. Neredeydi o? Hayvanları teyimleme. Ondan sonra burada ateşi bulmuşuz. Ya zaten tarihin başlangıcı olarak yazının bulunması denir.
Çünkü öncesini bilmiyoruz yani yazamadıkları için sadece arkeolojik buluntulardan yapıyoruz ama yani ateşin keşfi en temel keşif olacağı için belki de insanın kontrollü bir şekilde hayatta kalması ve kendini geliştirmesi için oradan başlatmış. Cooking ya da controlled fire, yani kontrollü ateş. Birini seçeceğiz buradan. Şunu aç diyor. Learn Tata. Tata'yı öğren diyor. Tata neymiş? Her bir klanda bir tane fazla öğreniyorsun. Ding Ding'i öğren şimdi diyor. Ding Dong'u. Action point'leri bir tane arttırıyormuş maksimum. Yani o alttaki action point'ler önemli tabii. İki tane oluyordu. Şimdi 3 olacak. T'ye basarak açarsın diyor. Tribe penceresi. Yani bizim tribe'ımızın durumu buymuş. Tribesmen'lerimiz bunlarmış. Şimdi benim buradan anladığım, yani tribeman dediği bizim adamlar, insanlarımız. İki tane klan oluşturabiliyorlar. Her klanda da 7 kişi olabiliyor. Şu anda yapabileceği buymuş. Sol tarafta kişilerin özelliklerini, hangi silah taşıdıklarını, hangi kıyafeti giydiklerini, her bir üyeyi tek tek görebiliyoruz. Öyle diyor. Condition, yani o anki durumlarını, canlarını, hasta olup olmadıklarını, yaşlarını. Mesela kadın 41 yaşındaymış. Şu dede ise 17 yaşındaymış. Gayet mantıklı bence. Specialization'larını, yani özelliklerini, neyi seviyorlarsa. Kendi özel, ya diğer işleri de yapabilirler ama diyor. Kendi özel oldukları alanda daha iyidirler diyor. Şurada da freedom otorite, yani ne kadar özgür, ne kadar otoriter bir ortam. Peaceful, brutal, yani ne kadar barışçıl, ne kadar saldırgan bir ortam. Equal hierarchy, yani ne kadar eşitlikçi, ne kadar da böyle birinin diğerlerine emrettiği, insanlar arasında hiyerarşik bir emir komuta zincirinin olduğu durum var. Onları anlatıyor. Yani eşitliğe daha yakınmış mesela. Tribes Maslow values. Ha, bak Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisi dedim ya. Maslow beni anmış meğer. Burada ondan bahsediyor. Sağ taraftaki bu tribe size'ımızı falan yeni araştırmalarla vesaireyle geliştirebiliyormuşuz ancak. Döndük. Şimdi ne istiyorsun bizden? A newcomer. Yeni gelenler. Birileriyle tanışabilir diyor tribe memberların diyor, elemanların diyor. Birisi gelmiş işte. 3 kişi olacaklar muhtemelen. Yeni bir adam geldi. Klana girdi. Şimdi daha fazla hayatta kalma olasılığı demek diyor. Bu iyi bir şeydir diyor. Yani insanların gelmesi güzel bir şeydir. Changing food ration, yani yiyeceklerle alakalı bir değişimden bahsediyor bu sefer. Belki de birinin bize katılmasının tek kötü yanı yeterince yemeğimizin olmaması. Daha çok yemek gitmesi yani. Food consumption. Yani yemeği az tüketin. Az yiyin ulan diye bir seçenek var. Onu yapabilirsin diyor. Nereden yapıyormuşuz? Buradan. Yemeği yarıya düşürün. Evet. Böyle bir seçenek. Tabii bunun bir götürüsü olacaktır. Onun ne olduğunu öğrenelim. Mutlu olmayacaklar. Fakat sonunda aç da olmayacaklar. Az az yiyecekler. Az yemek iyidir. Güvenlikleriyle alakalı bir şey söylüyor burada.
Ha, diyor ki tamam diyor, yiyeceği yarıya indirirsem diyor aç kalmazlar susuz olsalar bile ama güvenlik düşer diyor. Çünkü muhtemelen takatsiz, güçsüz olacaklar. Bu da güvenliği düşürür diyor. Buradan yarıya düşürelim bakalım. Dediği şeyi yapalım. 4 tane arttırdı. Biri gelmiş, yakınlarda güzel bir yer var demiş. Şimdi oraya kamp kuracağız ama tabii action point'imiz yok. Tamam, envantere gel diyor. Buraya bas. Quantity 1. Bizim adamımıza gitti. Yani kime lazım sonra gitti herhalde. Yemek araştırması. Aşağıda bir yağlı hedef şey gördüm, hayvan gördüm. Gidelim onu yiyelim demişler. Aa, şimdi kill the predator. Predator'ı biz nasıl öldüreceğiz? Bakıyoruz. Agresifliği full. Combat skill'leri manyak. Sanırım öldük şu an. Bizi gördü. Hem kendi yaşamlarımız için hem de şey için saldırmalıyız diyor. İlla birisi ölecek bence şu an. <laughs> Mevsim geçti biz onu öldürene kadar. Aa, öldürdük. İlginç. Beklediğimden daha şey oldu. Buraya kamp yap, her şeyi topla diyor. He. Toplamakla bu şekilde uğraşma. Akıllı ol, buraya kamp yap diyor. Dur. Mantıklı bak. Mantıklı diyor. Kamp yapalım buraya. Başka bir klan geldi diyor. Yani şu anda düşmanca davranmıyorlar. Birlikte savaşalım gel. Gel. Kabul ettik onları. Daha fazla kamp kurulabiliyormuş. Birlikte avlanılabiliyormuş. T butonundan liderlikle alakalı tribe kültürü. Kültürler arasında da farklılıklar varmış. Kültürleri bir okuyayım bir saniye. Zamanı geldiğinde sizin tribe diyor, yani ekip, klan kültürler hakkında seçenekleri seçim yapmaları gerektiğini sana soracaklar diyor. Böyle 4 çeşit kültür varmış ama kültürler tribal, yani leadership, dini, religion, yaşlıların karar verdiği. İlginç ya, bunlar tek tek okunmalı. Farklı kültürler varmış. Yani dini bir inanışları varmış yeni katılanların. Bu klanın elemanları da bu inanışı kucaklamış. Senin için diyor, sen diyor, you have chosen to believe, yani inanmayı seçmişsin. In the sky God like everyone else. Herkes gibi gökyüzündeki bir tanrıya. Tutorial'ın sonu. Advanced mekanikleri de öğrendin Ancient'teki. You are ready to try your chance in the real challenge. Gerçek bir challenge'da şansını denemeye hazırsın.
Master's degree. Vay be. Ama ben buna hazır değilim. <laughs> Nasıl göründüğüne bakalım. Ondan sonra cevabım. Dur. Campaign Sandbox ayrı ayrıymış. Campaign'e girelim. Kıştan hayatta kalarak çıkmışız. Buraya gitmemizi söylüyor. Aa, gergedan var. Supplies'ı 25 tane vegetable gerekiyormuş. Buradan toplarız. Tamam, toplarız. Hatta şuraya kamp kuralım mı? Bir dakika. O da oraya gitti. Heh, tamam. Ele geçirdik. Aha, kurtlar mı var? Anam çok kötü oldu. Başlar başlamaz ya. Kesin öleceğiz. Abo, bizim bunu öldürme olasılığımız yok. Evet. Yani buradan ne anlıyoruz? O kadar da master degree olmamışız henüz. <laughs> Evet. Neyse. Biraz kafa yorulası bir oyun. Genel olarak yapmaya çalıştıkları fikir güzel. Beğendim. Yalnız sanki oyunun kendisi. Lan bir dur. Oğluma. Bir dakika, restart desem nereye atar beni? Milattan önce 50.000. Aha. Daha kalabalığız bu sefer. Niye böyle oldu? Vallahi bir ilerleyesim var da şimdi çok vakit geçti. Videonun uzun olmasını istemiyorum. Sonuçta bu bir ilk bakış videosu. Ama ne olduğunu anladık oyunun, değil mi? Oynanır mı? Oynanabilir. Oynanmayacak bir şey değil. Videoda bu oyunun bize geliştiriciden gönderildiğini söylememiz gerekiyormuş. Yani ben söylüyorum gerçi hepsinde de bunu da söylemeyi unuttum. Şimdi söyleyeyim. Ben merak ettim. Yani zorunlu değil bunu çekmemiz. Ben oyunu izledim videosunu. Şöyle bir o hani tanıtım trailer videoları oluyor. Onu izledim, baktım. Hoşuma gitti. Güzel bir şeye benzettim. İnceleyelim bakalım dedim, aldım. Yani şey yapmıyorum. Yani aldım derken gönderin tamam dedim. Onlar gönderdiler. Ve oyunun biraz daha gelişmeye ihtiyacı olmakla beraber güzel bir fikir olduğunu düşünüyorum. Yani bu tarz bir oyun çok fazla görmedim ben. Bilmiyorum. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Normalde bunu canlı yayında oynayacaktım ama uzun sürmeyeceğini düşündüm. Gerçekten de kısa sürede bakın şey oldu. Bitti tutorial'ı. Devam ederdik oynamaya ama hemen de öldük. <laughs> Ne olurdu bilmiyorum. Bir yayında bir oyun oynuyorum çünkü ben. Biraz sıkışıklığım var. Çok fazla oyun geldi. Ondan dolayı bunu video olarak aradan çıkarmak istedim. Desteklerinizi beklerim. Teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Bu arada kanala abone olup zilleri açarsanız çok sevinirim. Zil bildirimlerimiz eski bir kanal olduğumuz için YouTube ortalamasının altında. Yani 11.000 aboneye rağmen zili açan insan sayısı az. Çünkü ben kanalı açtığımda zil diye bir şey yoktu. <laughs> Öyle bir durum var. Ben bu sene geri döndüm kanala. Yani 9-10 aydır aralıksız içerik yapıyorum. 9600 aboneden 11 binlere geldik. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.